Açmıyor mu?
Yok. Telefonu kapalı.
E açsalar ne diyeceksin ki sanki Seyran?
Ya ne diyeceğim Ferit? İndiniz mi Antep'e? Ablam nasıl falan diyeceğim. Ne diyeceğim? De yani halamın artık şarjım bitti yoksa kendim kapattı telefonu bilmiyorum.
Bence bakma. Açmamaları daha iyi. Baksana hiç şüphelenmiyorlar bile bizden.
Hadi inelim.
Sakin tamam ya. Biz erken inince kahvaltı erken başlamayacak.
Ablamı mı arasak? Ha?
Arayalım. Pelo uyuyordur da. Abiden arayayım.
Böyle uyuyordur da.
Balayı yapamadılar ki.
Günaydın.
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 Sabah neşesi.
Ne oldu ya? Kimse yok mu?
Siz biraz erkencisiniz galiba.
E bak Seyran, ben sana dedim. Kahvaltıyı erken inince erken etmiş olmuyoruz, değil mi?
Doğru.
Aa, acıktınız mı?
Yok anne, acıkmak değil de... Gelin biraz heyecanlı.
Aa, niye? Hayırdır kızım?
Ya Latif Bey duymasın da Seyran odadaki kilimleri pek beğenmemiş. Değiştirelim diyor, bir alışverişe çıkalım diyor ama...
Yani tabii sizin için de uygunsa.
O nasıl söz öyle kızım? Tabii ki değiştirebilirsin. Hatta isterseniz bir iç mimar çağırın. Her şeyi değiştirin.
Yani abartma baba. Vur dedik öldürdün sen de. Ufak tefek değişiklikler. Değil mi karıcığım?
Evet öyle çok büyük bir değişikliğe hiç gerek yok.
Ne güzel böyle evinizle, odanızla ilgilenmeniz, benimsemeniz. Bundan sonra da böyle şeyleri sormanıza gerek yok, tamam?
Canım karım benim ya.
Ay. Maşallah.
Maşallah. Çok seviyorum ya. Bak ablan için geldik buraya ama bu halı mevzusu benim için çok önemli, tamam mı? O yüzden benim zevkime bırakma.
Bırakmam zaten, merak etme. Ne kadar zevksiz olduğunu biliyorum.
Hoş geldiniz Ferit Bey. Hanımefendi hoş geldiniz.
Merhaba.
Yardımcı olmamı ister misiniz?
İsteriz. Biz karımla yatak odamız için halı modellerine bakacaktık.
Tabii, memnuniyetle. Aradığınız bir tarz veya ebat var mı?
Büyük olsun tabii. Evet. Değil mi Ferit?
Tabii büyük olması kesinlikle çok önemli. Bizim yatak odamız biraz büyük de.
Anladım. O zaman şu taraftan yardımcı olayım ben size. Buyurun.
Bir şey diyeceğim ya Seyro. Biz bir de koltuk mu baksak ya yatak odası için? Böyle biraz daha büyük, ergonomik, yatılabilir bir koltuk. Ne diyorsun?
Ferit hadi.
O konuda da yardımcı oluruz.
Yok, bizim önceliğimiz halı şu an için. Bu nasıl?
Bu küçük. Nasıl? Bir de bu açık renkli.
Doğru.
Bize daha koyu renkli bir şeyler lazım. İleride çocuk olur filan, kirlenir.
Çocuk odası da düşünürsünüz o zaman siz.
İlla ki düşünürüz beyefendi. Bu çocuk sürekli bizimle yatacak değil ya.
Ferit.
Ya ne var ya? Çocuğumuz olacak biz ki.
Sen kendin çocuksun. Ne çocuğundan bahsediyorsun acaba?
Senle benim çocuğumuz Seyran. Ne kadar güzel Allah'ım. Hem o maç daha bitmedi. Maçı kazanınca ne olacağını ikimiz de biliyoruz.
Hı, kazanırsın. Ben kazandığımda okula beraber gideceğiz kayıt yaptırmaya. Merak etme.
Gideceğiz, gideceğiz. Onu da yapacağız. Sen önce bir kazan da. Önce şu halı mevzunu bir çözelim artık. Buna ne diyorsunuz beyefendi?
Güzel halı.
Güzel halı.
Ferit.
Oo, hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Seyran.
Abla, iyi misin?
Nasıl olayım? Of. Sen bizimkileri aradın mı hiç?
Aradım da halamın telefonu kapalı.
Ne haber baldız? Maşallah bak bir günde yüzüne renk gelmiş.
Aldırma sen ona abla. Boş boş konuşuyor işte yine.
Ha, başladı yine bizim saldıran spor.
Tamam. Şimdi bana ne yapacağımızı anlatabilir misiniz?
Suna, sana bir halı bulduk. Çok iyi. Seyran eliyle böyle pataküte pataküte vura vura aldı.
Allah'ım sen bize akıl fikir ver ya Rabbim. Çok da istemiyorum. Bugünü kurtaralım yeter sadece.
Niye öyle diyorsun Suna? Bak bayağı seveceksin. Ben az önce beyefendiyle konuştum. Anti alerjenik, yumuşacık. Nefes alabiliyormuş, halı nefes alabiliyormuş ya. <laughs> Umarım içinde sen de nefes alabilirsin.
Yani siz şimdi ciddi ciddi beni halıya mı saracaksınız?
Evet.
Hadi gidelim artık.
Seyran, Seyran.
Ha.
Gitmeden bir arasak ya bizimkileri. Ne bileyim. Halam yaşlı. Annem de merak etmiştir yani. İlla benim de aklım hep onlarda.
Halanın telefonu?
Kapalı.
Hmm.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Numarayı gizleyelim, babamı ara.
Olmaz. Olmaz, saçmalama. Sesim çıkmaz benim, konuşamam.
Ya ablacığım kapatacaksın gözlerini. 3 saniye ya. 3 saniye iyiyim ben merak etmeyin diyeceksin. Babam da halamı arayacak. Böylece merakları da giderilmiş olacak yani. Ne yapalım başka bilmiyorum.
Araç gelmek üzere. Hadi çıkalım.
Hadi.
Ya abi ben önden bir araç yollattım da yalıya. Dicle'ye söylesene ilgilensin onunla.
Ne aracı ya?
Bir kere de dediğimi ikiletme be abi. Bir kere de dediğimi ikiletme, ikiletme.
Tamam ablacığım. Yaptın. Konuştun işte.
Seyran babam ikimizi de öldürecek.
Hiçbir şey yapamaz abla. Eskiden de o. Bak ilk defa söz istemeden karşısında konuştun. Dünyanın sonu da gelmedi.
Telefonda ama.
Olsun abla, sonuca bak.
Seyran, Suna hadi. Abi ben önden gidiyorum. Siz beni arkadan takip edin. Hey çok açmayın tamam mı? Haydi. Adrenalin, adrenalin. Seyran gel.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl olacak?
Ferit Bey, siz geçin, biz hallederiz.
Yok Latif Bey, biz arkadaşlarla hallederiz hemen.
Olur mu öyle şey? İbrahim'le Yusuf da geliyor şimdi.
Ay Latif Efendi kimse gelmesin ya Allah Allah. Biz arkadaşlarla hallediyoruz. Öyle büyük şeyler değil zaten. Hem şimdi siz bakacaksınız, beğenmeyeceksiniz filan. E sonra ben laf işitiyorum yine. Yapmayın ne olur, kıymayın bana. Kimse de gelmesin.
Peki küçük bey, nasıl isterseniz.
Tamam, teşekkürler. İbrahim abi ne olur hiç gerek yok. Biz hallediyoruz şimdi arkadaşlarla.
Ne önemi var Ferit Bey? Biz de bir omuz atardık efendim.
Ya omuz atmayın, kimse bir şey yapmasın. Hallediyoruz biz. Şimdi düşeceksiniz, ayağınız kırılacak filan. Hiç gerek yok. Lütfen.
Peki siz nasıl arzu ederseniz efendim. Hadi Yusuf.
Hadi.
Haydi.
Çabuk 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 çabuk. Hadi.
Ne hallere soktun bizi ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
O olmasa bari kız.
Ya Abidin abi ne diyorsun sen ya? Ben buradayım abla, merak etme, tamam mı?
Gel, gel abi. Gel abicim.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bunu nasıl kabul ettim? O benim salak kafam.
Seyran, çok belli ediyorsun. Hadi gel.
Yavaş yavaş lütfen ya.
Çaktırmadan bir şey yaptım. Her şeyi böyle.
Feritçiğim, geldiniz mi? Oo, ne büyük halı almışsınız.
O da büyük ondan.
Tamam. O zaman önce salonda açalım çocuklar. Halıyı salona götürün, önce bir ben göreyim.
No no yenge olmaz, bir odada açalım bir bakalım önce. Burada olmaz.
İyi tamam.
Hadi hadi.
Yalnız benim sizinle bir konuşmam lazım.
Sonra konuşuruz yenge ya. Hadi gel sen.
Hadi hadi.
Seyran.
Efendim?
Ablanla en son ne zaman konuştun sen?
Dün konuştuk. Antep'e gideceklerdi ama işte bugün şey yapamadım, ulaşamadım.
Haberin yok yani.
Neyden haberim yok?
Benden duyman doğru olmaz. Sen anneni babanı bir ara.
Tamam ben arayayım hemen ama merak ettim, bir şey mi oldu?
Benim söylemem doğru olmaz dediğim gibi. Sen ara bir aileni.
Tamam ben hemen arıyorum şimdi.
Gel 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 gel. Yavaşça indir abi şuraya. Yavaşça
Yavaş yavaş yavaş.
Oh kıymetli bir parça da. Bayağı kıymetli bir parça.
Haydi arkadaşlar. Ellerinize sağlık.
Abi, Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Abla! Abla duyuyor musun beni? Abla Ferit yardım etsene. Ferit yardım et, açamıyorum. Abla açamıyorum ya. Abla duyuyor musun?
Suna.
Abla beni duyuyor musun? Abla! Abla! Aç!
Suna.
Abla!
Ay.
Ferit yavaş yavaş. Yavaş abla. Ay abla.
Ay.
Suna.
İyi misin abla?
Seyran su.
Ne yaşıyoruz biz ya?
Abla. Bak bir yerine bir şey olmadı değil mi? He? Vurmadılar bir yerine değil mi?
Yok yok olmadı.
Hiç hemen hiç.
Ay 5 dakika daha dursaydım yemin ediyorum nefessiz kalacaktım. Ay. Ay bu eve girmek bu kadar zor olmamalı ya.
Daha kolay yolları vardı. Sen bunu seçtin Suna Hanım.
Abla.
İfakat Hanımlar öğrenmişler senin evde olmadığını.
Bir şey dediler mi?
Ha, demedi ama ima etti yani.
Ne yapacağız şimdi? Yani normalde böyle bir şey olsa ne yapardınız? Bize mi giderdiniz he? Normal davranın.
Ya tamam ya. Sakin olun. Ben Kazım Baba'yı arar hallederim. Ya bir teşekkür edin bana artık ya. Bir teşekkür edin. Ben ne yapıyorum 2 gündür? Siz farkında mısınız? Deliye döndüm ben. Deliye döndüm 2 gündür ya. Başardık ya, başardık. Suna Hanım. Ben olmasaydım var ya şimdi Antep'te evleniyordun ha.
Gel abla gel. Gel oturalım şöyle gel. Ferit Korhan'ın çöplüğü burası. Öter durur şimdi, izleyelim. Gel bakalım ne diyecek.
Ayıp oluyor ya. Ha ben daha sizin için ne yapayım ya? Bir deyin bana, ben sizin için daha ne yapayım? Ayıp ya. Yeşilçam bitmişken ayağınıza Yeşilçam'ı getirdim. Hey Seyran Hanım.
Şimdi ne olacak? Ne yapacağız?
Bir şey olmayacağız. Seni saklayabildiğimiz kadar saklayacağız bu odada. Artık bu oda üçümüzün odası. Artık biz bir aileyiz. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir insan ilk dakikadan pişman edilmez ya. Ferit, bize bir şeyler mi söylesen yemek için ha mutfağa?
Hı, söyleyeyim, ne istersiniz?
Yani şu an için hiç fark etmez değil mi abla?
Hı hı.
Şefika. Yenge.
Abla, abla kalk. Kalk, saklanman lazım. Çabuk kalk banyoya hadi kalk.
Ay olmaz, terasa çok teras. Teras, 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 teras çok. Bir saniye yenge. Hayırdır yenge?
Seyrancığım, ablandan bir haber var mı merak ettim.
Henüz yok.
Yanlış anlamazsan böyle bir zamanda belki ailenin yanında olmak istersin diye düşündüm.
Ben uygun görmedim yenge.
Eğer ben şimdi oraya gidersem babam beni de suçlayacaktır.
Evet doğru. Ya Kazım Baba bir sakinlesin. Sonra bakarız duruma göre.
Anladım. Düşünemedim, kusura bakma. Çok uzun zamandır bu odaya gelmiyormuşum ben. Manzarasını bile unutmuşum.
Kim yapıyor bu odanın temizliğini? Kapı çerçeve böyle mi silinir?
Sorma, ben de hep söylüyorum.
Parmağım toz oldu. Kullanabilir miyim?
Kullan kullan tabii. Seyran.
Nereye saklandı be?
Şuraya da girmez herhalde bir daha. Girer mi?
Ne bileyim. Sen söyledin oraya şey.
Girmez girmez.
Halılar yakışmış. Ağam yemeğe gelmeyecek. Haberiniz olsun.
Aa, teşekkürler yenge.
Abla gel. Üşüdün mü?
Vallahi ucuz atlattık, vallahi.
Abla. Şimdi mi söyleyelim sana yemek yoksa sonra mı yersin?
Yok yok Seyran. Siz zaten yemeğe ineceksiniz. Odayı isteyip ne diyeceksiniz ki?
<laughs> Seyran iki canlı derim. <laughs>
Yok vallahi ben aç değilim, teşekkür ederim.
Hı.
Seyran, sen hazırlanırken ben de bir aşağının havasını koklayayım. Yani yengem buraya kontrole geldi. Pot kırmayalım, tamam? Ha, bir şey diyeceğim. Çıkarken arkamdan kapıyı kilitleyin, tamam mı?
Tamam.
Sultan, yemek ne oldu?
Dicle ile Carlos hazırlıyorlar. Ben de birazdan geçeceğim.
Sultan, benim seninle önemli bir şey konuşmam lazım.
Allah Allah, hayırdır? Gerçi benim de sana söyleyeceklerim var.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Annenle ilgili.
Tamam gel konuşalım şurada, ortalık yerde konuşalım, gel.
Hoş geldiniz Kazım Bey. Bekliyorlar mıydı? Haber verelim. Kazım Bey, kime haber verelim geldiğinizi?
Lan! Kızımı görmeye geldim lan. Ha? Sen ne karışın lan? Ne karışın? Benim canımı sıkma.
Peki efendim.
Hoş geldiniz Kazım Bey.
Hoş gördük. Bana bak. Latif. Damatla kız nerede benim?
Odalarındaydılar. Orhan Bey'im salonda. İsterseniz sizi oraya alayım. Ben birazdan
Latif. Benim kızım hangi odada bana tarif et.
En üst katta, çatı katında. Ben size eşlik etseydim.
Gerek yok. Gerek yok. Ben bulurum.
Mustafa.
Söyle.
Kazım abi o gelen.
Aynen ama bayağı bir sinirli. Durduk yere ben fırça yedim.
Ne olmuş bir şey biliyor musun?
O kadarını bilmem. Kızıma geldim dedi.
Eyvallah sağ ol.
<laughs> Seyran, çok güzel oldun ya.
Ya. Seninle de bir gün böyle inşallah beraber doya doya alışveriş yaparız abla.
Ya. Halıya sarıp çıkarırsınız artık beni. Yalıya giriş çıkışlarım hep halıyla herhalde bu saatten sonra.
Ya abla hayır saçmalama. Ya sonsuza kadar böyle burada saklanmayacaksın. Her şey geçecek. Merak etme tamam mı?
Seyran. Damat bir açın bir şey konuşacağım.
Buldu. Buldu. Beni buldu.
Sakin ol bulmadı.
Babam buldu.
Sakin ol kimse seni bulmadı. Saklan.
Damat neredesiniz oğlum? Bir şey konuşacağım açın.
Kusura bakma baba. Üzerimi değiştiriyordum.
Kocan nerede?
Aşağıda. Aşağıda. Şimdi gelir. Birazdan.
Ey. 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 Bir kere soracağım ha. Bir kere. O ablan nerede?
Bilmiyorum baba. Bilmiyorum.
Hele bir düşün.
Ferit. Kazım Ağa geldi, çok sinirliymiş. Kızım göreceğim diye girmiş içeri. Öldürür Seyran'ı, çabuk yetiş kurtar.
O kız eve gelmezse anana ne edeceğimi hiç düşündün mü? Sana ne edeceğimi, o anana ne edeceğimi düşündün mü? Lan sen evlenince benden kurtulacağını mı sandın lan ha?
Vallahi bilmiyorum baba.
Lan yalan söyleme lan, yalan söyleme, yalan söyleme. Ablan nerede? Ben her şeyi bileyim. Konuşsana kız. Konuşsana, beni rezil kepaze mi edeceksiniz lan? Ha, beni rezil kepaze mi edeceksiniz? Nerede o ablan? Konuşsana. Kız konuş. Konuşsana.
Bana bak lan. Doğru ol. Doğru ol. Doğru ol. Bana bak. Bana bak. Öldüreyim mi lan ha? Katil mi edeceksiniz lan siz? Lan katil mi edeceksiniz? Niye konuşmuyorsun? Konuşsana. Konuşmayacağım ha. Konuşmayacağım. Ha, konuşmayacağım. Böyle sesini kesip oturacaksın ha. Lan. Lan insanın sesi nasıl kesilirmiş? Baba. Gel, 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 gel hele gel. Gel. Beni katil edeceksiniz ha. Ulan siz beni katil mi edeceksiniz lan ha? Siz beni katil mi edeceksiniz? Katil mi lan? Ha? Yeter lan, bıktım sizden. Beni katil mi edeceksiniz?
Seyran gel. Gel Seyran.
Seyran.